Evet. Allah hemen cezalandırmaz, mühlet verir ne demek? Ahmetcan Ünal sormuş. Allah Azze ve Celle'nin cezalandırması eğer dünyada olsaydı hiçbirimiz hayatta olamazdık. Çünkü peygamberler dahi zelle denilen hatalar işlerler. Sen ben nasıl işlemeyelim? Dolayısıyla eğer Allah direkt dünyada insanlara hemen günahlarının peşi sıra cevap vermiş olsaydı o zaman yeryüzünde kimse yaşayamazdı. Allah bunun yerine ölüm anına kadar tövbe kapısını açık bırakıyor ve hesabı da öldükten sonraya bırakıyor. Bu ise Allah'ın adaletinin bir tecellisidir. Zira şeytan tekebbürlenip Allah'ın emrinden yüz çevirdiğinde o ben Adem'in oğullarını saptıracağım ve onları yoldan çıkaracağım dediğinde Allah Azze ve Celle de ben onlara son nefeslerine kadar da tövbe kapısını açık bırakacağım diyerek şeytana cevap vermiştir. O yüzden arkadaşlar, Allah ki kardeşini öldüren Kabil'i, nice sahabeleri öldüren Halid bin Velid'i, Resulullah'ın sevgili amcası Hamza'yı öldüren Vahşi'yi ve nice nice zalimleri affetmiş iken sen ey kardeşim yaptığın günahtan dolayı yese kapılma ve havfunu reca ile tamamlayıp Allah'a tövbe et. Çünkü ölüm kapısı senin için açılmadan tövbe kapısı kapanmayacaktır.